Barış kelimesinin Almancası ne? Frieden. Kaç harfli? 7. Peki 7 sayısını 180 derece döndürüp üstüne bir 7 daha ekliyoruz. Karşımıza Z harfi çıkıyor. Z kimin takımı? Rain Man. Rain Man ne demek? Yağmur adam. Ters çevir. Madarumay. Sunda dilinde ne demek? Mısır piramidi. Mısır piramidinin koordinatı ne? 29.9792458 8. Bu sayıyı pi rakamı ile çarparsak 72.443.575 çıkıyor. Peki ya bu sayı ne sayısı? Neyin Var Ki şarkısının izlenme sayısı. Şarkıya girip yorum, beğeni ve dislike sayılarını yan yana koyarsak bir koordinat çıkıyor. Koordinatı Google Maps'te aratıyoruz. Duvarda bir yarık var fakat daha fazla gidemiyoruz. Bundan dolayı oraya kendim gideceğim.
Bir bahçemiz var, bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl. Bir taraf.